Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda da ülkemizde en çok sevilen, bilinen, piyasası olan, orta büyüklükteki bir çiftçinin alabileceği, ihtiyacına yetebilecek olan 400 bin, 500 bin bandındaki traktörleri inceledim ve emin olun harika, nefis bir video oldu. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi sizden rica edeceğim. Çünkü eğer kanalımıza abone olursanız kanalımız hem büyüyecektir, hem daha fazla kişiye hitap etmiş olacağız, hem de tamamen ücretsizdir. En son en yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bu küçük hatırlatmayı sizlere yaptıktan sonra bu videomuzda bahsedeceğim traktörler Antalya, Alanya'da bulunan Çelikoğlu Traktör Galerisi'nde satılan traktörleri inceledim ve hız kesmeden incelediğim ilk traktör ise New Holland 54C Special. Arkadaşlar bu traktör ülkemizde çok seviliyor, tutuluyor, iş görüyor. Özellikle de bunun altını çizmek istiyorum. Bilinen yerli üretim bir traktör. Bu traktörde 54 beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörlerde üzerinde de yazdığı gibi Special versiyonu. 2002 model arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktörde 8 ileri 2 geri vites var. 55 beygirlikte bir motor gücüne sahip. Traktörün de 3 silindirli de bir motor var. Silindir hacmi de 3 silindir. Lastiklerini incelediğimde görmüş olduğunuz bu makinenin ön lastik için %50 seviyesinde diyebilirim. Arka lastik için ise %70 seviyesinde diyebiliriz traktörün arka lastik durumları için. Diğer özelliklerine baktığımızda bu traktör gerçekten de avantajlı görünüyor. Neden avantajlı görünüyor? Bu traktörde Lucas pompa var. Motor pompası iyi durumda. Fren balatası yeni ve masrafsız durumda fren balataları. Traktörün kaportası, gövdesi orijinal bir traktör. Bunu özellikle belirtmek istedim. Gerçekten de iyi bir traktör. Değerini bilen için iyi bir traktör. Orta büyüklükteki bir çiftçinin işini görebilecek bir traktörden bahsettim sizlere. Gelelim en önemli kısmına, yani fiyatına. Hemen bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar bahsettiğim traktörün satış fiyatı 585.000 TL. New Holland 54C 2002 model 585.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Şimdi de biraz daha modelli bir traktörden bahsedeceğim. İncelediğim traktör New Holland TT55. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör 2012 model, bahçe ve tarla tipi, tarlada kullanılabilecek bir traktör. Yine yerli üretim, Türk traktör üretimi bir makine.
Bu traktörde üzerinde yazdığı gibi 55 beygirlik bir motor gücüne sahip ve 3 silindirli de bir motor var bu traktörde. Yani az önceki 54C'nin daha güncel, daha modelli versiyonu diyebiliriz. Tabii ki teknoloji farkı da var. Bu traktörde 3 silindirli motor olduğunu söyledik. 8 ileri 2 geri vitesi var. Şanzıman durumu şeması bu şekilde. Lastiklerini inceleyelim hız kesmeden. Bu traktörün ön lastik %100 seviyesinde, tamamen yeni durumda lastiği. Arka lastik ise %30 seviyelerinde. Traktörün arka lastik içinde %30 diyebiliriz. Fakat bu traktörün önemli şeyi bu, yani arka lastik fabrika lastiği arkadaşlar. Yani fabrikada takılan lastik üzerinde. Aşınma durumu da %30 diyebiliriz. Bu traktör turbo intercooler özellikle 540'a 750 çift devirli bir kuyruk mili var. Arka lastikleri fabrika lastiği olduğunu söyledim. Önler zaten tamamen yeni, %100 seviyesinde. Traktörün motoru yürürü güzel, iyi durumda. Kesinlikle ama kesinlikle yorgun bir traktör değil. Hafif işlerde kullanılmış, bunu özellikle belirtmek istedim. Traktör ağır yük görmemiş, yorgun bir makine değil. Çamurluklara temizlik boyası yapılmış. Bunu da ek bilgi olarak sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, bahsetmiş olduğum traktörün satış fiyatına gelince düz 500.000 TL. 2012 model New Holland TT55 traktör satış fiyatı 500.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Şimdi de sizlere yine bir Fiat traktörden bahsedeceğim. Çünkü neden? Bu traktörler ülkemizde çok iş görüyor. Orta büyüklükteki bir çiftçinin her türlü işini görüyor. Çok seviliyor, çok biliniyor. Bahsedeceğim traktör ise Fiat 60-56. Görmüş olduğunuz bu makine 1990 model tenteli bir traktör arkadaşlar. 8 ileri 2 geri vites var bu traktörlerde. Üzerinde de yazdığı gibi, adından da anlaşılacağı gibi 60 beygirlik bir motor gücüne sahip. Az önce bahsettiğim traktörlerden yaklaşık 5-6 beygir daha fazla, 1990 modeli. Arkadaşlar yine Fiat yerli üretim bir traktör. Lastiklerini inceleyelim. Bu makinenin de ön lastik için %90 seviyesinde diyebiliriz. Sıfıra yakın durumda. Çünkü bu nedenle evet %90 diyebiliriz. Arka lastik de hiç ama hiç fena değil. Arka lastik için de %85 seviyesinde diyebiliriz. İyi durumda bir Fiat 60-56 traktör. Gelelim diğer en önemli özelliklerine. Arkadaşlar, bu traktörün kaporta ve gövde boyası orijinal. Bakın burası dikkat. Kaporta ve gövde boyası orijinal. En ufak boya, tutuş vesaire yok. Damla boya yok arkadaşlar bu traktörde. Bunu özellikle belirtmek istedim. Zaten anlaşılıyor da. Fabrikanın taktığı egzoz dahi üzerinde duruyor. Yani tamamen orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. Ayrıca orijinal hidrolik direksiyon var. Yani sonradan takma değil. Fabrika çıkış orijinal. Orijinal lift otomatik. Lastikleri zaten sıfıra yakın durumda da diyebiliriz. Traktörün motor durumu gayet iyi, gayet güzel durumda. Tente, ön ve arka jant ağırlıkları eksiksiz. İyi durumda bir 60-56 traktörden bahsettim sizlere, 1990 model. Fiyatına da gelince 385.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Fiat 60-56 1990 model ve 385.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Sizlere yine New Holland traktörden bahsedeceğim. Bu kez bahsedeceğim makina New Holland T580B bahçe tipi bir traktörden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz bu traktör 2021 model bahçe tipi traktör. 8 ileri 8 geri vites var bu makinede ve 58 beygirlik bir motor gücüne sahip, yine orta büyüklükteki bir çiftçiye hitap eden bir traktör. 2021 model ve yani modelli bir traktör, 4x4 4 çeker bir traktör. 3 silindir motor var bu traktörde ve 2021 model olmasına rağmen çalışma saati 1400 çalışma saatinde. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Çalışma saati 1400 saatte. Lastik durumlarını incelediğimde ise ön lastik için %80 seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik için de yine aynı şekilde %80 seviyesinde diyebiliriz. Traktörün lastik durumları bu şekilde. 4 çeker bir traktör ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. İlk sahibinden satılık. Yani bu ne demek oluyor? Bu traktörü alacak olan kişi traktörün ikinci sahibi olacak. İlk sahibinden satılık New Holland T580B bahçe tipi traktör 1400 çalışma saatinde. Fiyatına gelelim. 770.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. 2021 model New Holland T580B 770.000 TL. Sıradaki traktöre geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bu videoda bahsettiğim traktörlerin hiçbiri reklam değildir. Aramızda bir reklam anlaşması vesaire yoktur. Tamamen amacım ülkemizde satılan traktörleri bölge bölge hangi traktör nerede ne kadara satılıyor bu konu hakkında sizlere bilgi vermek, faydalı bilgi sağlamak amacıyla bu videoyu hazırlıyorum ve belirtmiş olduğum gibi kesinlikle reklam değildir. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Çünkü yorumlarda bazen bu tarz yorumlara denk geliyorum. Kesinlikle reklam videosu değildir diyorum ve incelemeye devam ediyorum. Sıradaki incelediğim traktör New Holland 54C Special. Az önceki bahsettiğim traktörden fakat modeli 2000 model. New Holland 54C 2000 model yine bahçe ve tarla tipi bir traktör. Ülkemizde üretilen yerli üretim bir traktör, Türk Fiat tarafından üretilmiştir. 8 ileri 2 geri vites var ve 54 beygirlik bir motor gücüne sahip. Bu traktörde de yine 3 silindirli bir motor var. Bu traktörün genel özellikleriydi. Şimdi gelelim bu traktörün şahsına münhasır özelliklerine. Arkadaşlar, bu traktörün lastikleri tamamen yeni durumda. Ön lastik için %100 seviyesinde. Arka lastik için de yine aynı şekilde %100 seviyesinde diyebiliriz. Çünkü tamamen sıfır. Bu traktörde boş pompa var. Pompa önemlidir traktörde. Yani beygir gücünü de etkiliyor. Bunu zaten biliyorsunuz diye çok fazla detaya girmeyeceğim. Traktörde boş pompa var. Orijinal beyinli hidrolik direksiyon var. Orijinal lift otomatik var. Orijinal kaporta gövde boyası üzerinde, yani fabrika çıkışlı boyası traktörde mevcut. Lastikler zaten tamamen yeni, %100 seviyesinde. Motoru da gayet iyi, saat gibi çalışan bir de motoru var. Görmüş olduğunuz bu traktörün 2000 model bir New Holland 54C. Gelelim fiyatına. Bahsetmiş olduğum traktörün satış fiyatı 515.000 TL. 2000 model bir 54C fiyatı 515.000 TL. Bu videomuzda orta büyüklükteki bir çiftçinin işini görebilecek orta seviye diyebileceğimiz fiyatlarda olan traktörleri inceledim ve eminim ki size faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Bu traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eğer bu traktörleri kullandıysanız tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Ki neden? Çünkü eğer olur da bu traktör almayı düşünen izleyicilerimiz varsa aramızda, onlar da bu yorumlarınızdan faydalanacaktır. Derler ya hani bilgi paylaştıkça çoğalır. Bizimkisi tamamen bu maksat. Videomuzun sonuna gelirken gene hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna dokunmanız yeterlidir. Büyümenize büyük, emin olun büyük bir katkı sağlayacaktır ve tamamen de ücretsizdir. Bu küçük hatırlatmayı da sizlere yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.